Dede Korkut Hikayeleri. Dirse Hanoğlu Boğaç Han Hikayesi birinci Bölüm. Hanım hey! Bir gün Kamganoğlu Han Bayındır yerinden kalkmıştı. Şam işi çadırını yeryüzüne diktirmişti. Alaca gölgeliği gökyüzüne yükselmişti. Bin yerde ipek halıları döşenmişti. Hanlar Hanı Bayındır yılda bir kere toy edip Oğuz beylerini konuklardı. Gene toy edip attan aygır, deveden erkek deve, koyundan koç kestirmişti. Bir yere ak otağ, bir yere kızıl otağ, bir yere kara otağ kurdurmuştu. Kimin ki oğlu kızı yok, kara otağa kondurun, kara keçeyi altına döşeyin, kara koyun yahnisinden önüne getirin. Yerse yesin, yemezse kalksın gitsin demişti. Oğlu olanı ak otağa, kızı olanı kızıl otağa kondurun. Oğlu kızı olmayanı yüce Allah lanetlemiştir, biz de lanetleriz belli bilsin demişti. Oğuz beyleri bir bir gelip toplanmaya başladılar. Meğer Dirse Han derlerdi, bir beyin oğlu kızı yoktu. Söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Salkım salkım tan yelleri estiğinde, sakallı bozaç renkli çayır kuşu öttüğünde, sakalı uzun tat eri ezan okuduğunda, bedevi atlar sahibini görüp kişnediğinde, aklı karalı seçilen çağda, göğsü güzel yüce dağlara güneş değdiğinde, bey yiğitlerin kahramanların birbirine saldırdığı çağda, gün ağardığında Dirse Han gel, kalkıp yerinden doğrulmuş kırk yiğidini yanına alarak Bayındır Han'ın sohbetine geliyordu. Bayındır Han'ın yiğitleri Dirse Han'ı karşıladılar. Getirip kara otağa kondurdular. Kara keçeyi altına serdiler, kara koyun yahnisinden önüne getirdiler. Bayındır Han'dan buyruk böyledir hanım dediler. Dirse Han, Bayındır Han benim ne eksikliğimi gördü? Kılıcımdan mı gördü, soframdan mı gördü? Benden değersiz kişileri ak otağa, kızıl otağa kondurdu. Benim suçum ne oldu ki kara otağa kondurdu dedi. Hanım, bugün Bayındır Han'dan buyruk şöyledir ki oğlu kızı olmayanı yüce Tanrı lanetlemiştir. Biz de lanetleriz demiştir dediler. Dirse Han yerinden kalktı. Yiğitlerim, kalkarak yerinizden doğrulun, bu kara ayıp bana ya bendendir ya hatundandır dedi. Dirse Han evine geldi. Çağırıp hatununa söyler, görelim hanım ne söyler. Beri gel başımın bahtı, evimin tahtı, evden çıkıp yürüdüğünde servi boylum, topuğuna sarmaştığında kara saçlım, kurulu yaya benzer çatma kaşlım, çift badem sığmayan dar ağızlım, güz elmasına benzer al yanaklım, kadınım evimin direği döleğüm, görüyor musun neler oldu? Han Bayındır kalkarak yerinden doğrulmuş, bir yere ak otağı, bir yere kızıl otağı, bir yere kara otağı diktirmiş. Oğulluyu ak otağa, kızlıyı kızıl otağa, oğlu kızı olmayanı kara otağa kondurun. Kara keçeyi altına döşeyin, kara koyun yahnisinden önüne getirin. Yerse yesin, yemezse kalksın gitsin. Oğlu kızı olmayanı yüce Tanrı lanetlemiştir, biz de lanetleriz demiş.
Ben varınca gelip beni karşıladılar, kara otağa kondurdular, kara keçeyi altıma serdiler, kara koyun yahnisinden önüme getirdiler. Oğlu kızı olmayanı yüce Tanrı lanetlemiştir. Biz de lanetleriz, iyi bil dediler. Senden midir, benden midir, Ulu Tanrı bize bir Müslüman oğul vermez. Nedendir dedi, söyledi. Han kızı, yerimden kalkayım mı? Yakanla boğazından tutup kaba ökçemin altına salayım mı? Kara çelik öz kılıcımı elime alayım mı? Öz gövdenden başını keseyim mi? Can tatlılığını sana bildireyim mi? Alca kanını yeryüzüne dökeyim mi? Han kızı, sebebini nedir söyle bana. Çok kızıp eziyet ederim şimdi sana. Dirse Han'ın hatunu söylemiş, görelim ne söylemiş. Hey Dirse Han, bana kızma. İncitip acı sözler söyleme. Yerinden kalk. Ala çadırını yeryüzüne diktir. Attan aygır, deveden erkek deve, koyundan koç kestir. İç Oğuz'un dış Oğuz'un beylerini başına topla. Aç görsen doyur, çıplak görsen donat. Borçluyu borcundan kurtar. Tepe gibi et yığ, göl gibi kımız sağdır. Büyük ziyafet ver, dilek dile. Ola ki bir ağzı dualının duasıyla Tanrı bize bir Müslüman çocuk verir, dedi. Dirsehan eşinin sözüyle ulu bir ziyafet verdi, dilek diledi, attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirdi, iç Oğuz dış Oğuz beylerini başına topladı, aç görse doyurdu, çıplak görse donattı, borçluyu borcundan kurtardı, tepe gibi et yığdırdı, göl gibi kımız sağdırdı. El açıp dilek dilediler, bir ağzı dualının alkışıyla Yüce Allah bir çocuk verdi. Hatunu hamile oldu, bir nice zamandan sonra bir oğlan doğurdu, oğlancığını dayalara verdi, baktırdı.